Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doktor Panda. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığım dünyamda oynamaya devam ediyorum. Hadi başlayalım. Yeni açtığım dünyamda arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Hasta olduğum için <clears throat> ee, sizler için çektiğim bu videomda yeni bir yer yaptım. Burada şöyle şeyler var. Ve hemen sunucuma girmeyi unutmayın. Şu an sunucum açık. Ve size birkaç gündür video atamadığımı biliyorum. İzlenmelerim düştüğü için sizin beni sevmediğinizi sandım ve gelmeyeceğinizi sandım. Ama bana hemen destek oldunuz ve benim attığım shortslara hemen baktınız. Abone olmayı unutmayın ve videomuza devam ediyoruz. En son arkadaşlar ben video çektiğimde sunucumdaydım hatırlıyorsam. Evet, bir hafta falan oldu. Bugün shorts attım bir tane sabah ve şu anda gördüğünüz gibi haritamdayım. Video paylaşamıyorum ve en büyük ağaç farmını yaptım arkadaşlar. En daha büyüğü de var. Yapılabilir. Ama ben yapmamayı tercih ettim ve bu ağaç farmı bakın. Ben hiçbir şekilde koymadım. Hatta hala geliyor. Bakın burada bir dükkanım var. Hatta bunları işte sonra da yapacağım. Bakın. Görüyor musunuz? Bunların hepsini o yaptı. Ben hiçbir şekilde kopyala yapıştır yapmadım arkadaşlar. Şimdi herkes diyecek abi kopyala yapıştır yaptım kesin. Hayır arkadaşlar, ben kopyala yapıştır yapmadım. Hatta buraya da izleme bölümü yaptım. İnşallah geliyor buradan. Burada bir cam var. Şimdi buraya bir hatta burada koltuklar var. Buraya oturursun, izlersin. Şuraya oturursun. Oo ne güzel. Ağaç kesiliyor. Çok yap. Ve sonra da gidersin. Bakarsın hop ağaç bırakıyor mu? Bakayım. Buradan da geçilmiyor ki. Heh, ağaç bıraktı şu an. Bakalım neler gelecek. Aha, geliyor, görüyoruz mu? Şurada. Şu şeyi bir çekeyim. Orada geliyor geliyor geliyor. Burada zaten gözükecek. Aha geliyor. Oo, baksanıza bir sürü şey geldi. Şuradan. Odun, çubuk, fidan, elma, ağaç, odun, yine fidan, elma falan filan. Ya zaten şuradaki satılan şeyler orada gelen şeyler yani aynısı. Şurayı bir kapatalım. Hop.
Şurayı da bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar size bir temizliğini göstereceğim bunların yine. Yine bir temizlik günü gelmiş. Gelmiş hop, şunları bir kopyalayalım. Arkadaşlar burada neden kopyalama yapıştırma yaptığım şeyi söyleyeyim. Çünkü burada kasamayacağım şekilde bayağı bir odun. Burada şey yapıyorlar. Bakın bunları alıyorlar. Sonra bunlarla yapmaya başlıyorlar ve böyle ağaç daha az almaya başlıyoruz. Abi sen ben bunu burasını sadece bundan, yani sadece bundan alabilsinler. Sen sonra bunu bir bırak. Şunları da bir koyalım. Hop hop. Bence iyi oldu. Şimdi bunlar hepsi kesilecek. Aa, başlatmayı unuttum. Baksanıza burada bayağı ağaç büyüyor. Sen güzel bir alan. Bakın temizlenmeye başladı. Tek tek tek. Bakın temizleniyor, bir daha doğuyor bak. Bunlar işte kötü çocuklar. Bakın bunları hemen kıralım. Gidiyor temizle. Bak bunu unuttun. Bunu unuttun. Sonraki sefer al onu. Kır kır kır. Oo, baksana şuraya. Tabii arkadaşlar fitleri ama birkaç tanesi tabii yine kalıyor. Oo, gidiyor. Şimdi bırakmaya gidiyor. Bıraktı bıraktı. Bakalım neyle bırakacak. Oo. Tabii çok ağaç vardı. Bu kadar az mı? Ben de onlarla birlikte gideceğim. Elma az çıkıyor ya. Bu ağaçlarda elma yok mu? Bunlar bir gitsin. Elma. Siz arkadaşlar ağaçtan gelen elmayı mı seviyorsunuz yoksa marketten aldığınız o elmayı mı? Yorumlara bunu yaz. Ben valla ağaçtan gelen elmayı seviyorum. Çünkü yani şey, nasıl diyeyim, ona iğne falan şey yapılmamış olan, ilaçlanmamış olan, bence ağaçtakiler daha güzel oluyor ama sizin fikrinizi de almak isterim. Şunu da bir hızlandıralım ya. Bundakiler buna geçiyor. Bu dolunca burada bekliyor. <clears throat> Ay.
Yeni ürünler gelsin. Oh. Nasıl oldu be? Şurayı da biraz hala zıplatıyor yani. Hop, zıpladım, ben kaçtım. <clears throat> Kaçamıyorum. Hop. Oo, kaçarım. Şuraya da bir fidan. <clears throat> Şu an berrak gözükmesi için videoda <clears throat> alıp uçuruyor onlar. Hop, gündüz. Gidelim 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 gidelim. Daha bir şey kaldı mı ya? Boşaltma daha, yeter. Yarış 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 yarış. Hop. Ben yetişeceğim. Yarış yarış yarış. Kaç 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 kaç. Ah. Kaç ah ah. Kaç. Kaç kaç. Ah. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bu sefer bir daha yarışacağım. Kaçabilirim diyenler like atsın. Kaçamayacağım diyenler abone olsun. Geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Abone olmayı unutmayın. Kaçtım, bu kadar kaçabildim. Geliyor. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, görüyorsunuz, hızlıca koşuyorum. Oo, gel gel. Gelemedim. Kaç, yakaladım yakaladım ah. Beğeni de atın ah. Koş koş koş. Uç uç uç. Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Bir daha yakalayacağım. Koş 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 koş. Yakalıyorum. Koş koş. Yakalayamadım. Koş. Yakaladım. Dedim. Like atıp abone olun. Koş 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 koş. Hadi ben senden hızlıyım. Ne oldu? Ne oldu, ben senden hızlıyım değil mi? Koş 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 koş. Hadi da koş. <clears throat> Kaç kaç a. A. Kaç kaç, hayır. Kaç. O, ne oldu be? Kaç kaç kaç. Ee, ezik ezik ezik. Abi pardon pardon pardon. Pardon abi, pardon. Yakaladım yakaladım yakaladım. Değdim değdim. Ah. Değdim değdim. Ben kazandım.
Bakalım ne kadar dolmuş az önce. Gördünüz ne kadar dolduğunu. Fullenmiş yarısı. Gördünüz işte böyle bir ağaç farmı. Tabii ki de bunu geliştirmeye devam edeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi bakın beş dakika falan sonra bu video yüklendikten yani sonra bir tane daha video çekeceğim. Ve onu da kanalıma şimdi atacağım. Bu farmı göreceksiniz. Ve şu arkasına tren yapacağım. Bu video çok uzadı. O yüzden yapamadım, aslında yapacaktım. Benlik bu kadar. Hepinize görüşürüz.